Hepinize merhabalar, nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Bu videoyu paragraf soruları çözme noktasında bazı önerilere ihtiyacı olan öğrencilerim için çekiyorum. Paragraf soruları malumunuz her öğrencinin karşılaşacağı soru tiplerinden bir tanesi. Öğrenciler özellikle TYT ve ales gibi sınavlarda paragraf sorularıyla çok fazla karşılaşabiliyor. Bu yavaş yavaş lise, ortaokul ve ilkokul seviyelerine düşmüş durumda. En önemli söyleyeceğim şey ve bunu çok fazla önemseyin. Paragraf sorularına karşı ön yargılı olmayı kesinlikle bırakın. Eğer paragraf sorusu çözmekten ziyade başka bir B planınız varsa, yani sınavlara girmeyip de daha çok normal hayatta mesleğe yönelmeyi tercih ediyorsanız bunu bilemem. Ancak bir akademik bir idealiniz varsa ve paragraf sorusu çözmeniz gerekiyorsa da şu ön yargılı olmayı kesinlikle bırakın. Emin olun püf noktalarını ve hızlı yöntemlerini öğrendikten sonra zaten bir ön yargınız kalmayacak. Daha nasıl iyi çözebilirim, daha hızlı, daha pratik nasıl çözebilirim, buna odaklanmaya çalışın. İşte size söyleyeceğim paragraf çözmenin püf noktaları. İlk maddemiz hepiniz de biliyorsunuzdur ama ben yine de tekrar edeyim unutmadan. Eğer paragraf sorusu çözecekseniz paragraf sorusunu çözmeye tabii ki en önemli yerinden, yani soru kökünden başlamanız lazım. Siz soru kökünü okumaya başladığınız anda beyin soru kökünde aranan nesneyi bulmaya odaklanacaktır. Yani soru kökünde ana düşünce istiyorsa veya konuyu istiyorsa veya aranan bir bölümü istiyorsa direkt beyin paragraf içerisinde ona yönlendirilecektir. Hemen ardından dikkat etmeniz gereken nokta paragrafın ilk cümlesini okumanız. Paragrafın ilk cümlesi paragraf hakkında bayağı bir bilgi içerir. Hatta hatta paragrafın konusu bile genellikle paragrafın ilk cümlesi içerisinde yer alır. Üçüncü önemli nokta, kesinlikle paragrafı ve soruları kendinize göre yorumlamayın. Paragrafta ne yazıyorsa, paragrafta ne istiyorsa, yazar ne söylemişse buna odaklanın. Kendinizi çıkartıp bir kenara koyun ve paragraf üzerinden değerlendirmeye çalışın. Soru kökünden sonra eğer paragrafa yönelmek istemiyorsanız şıklara hafif bir de göz atabilirsiniz. Bu da başka bir yöntem. 4 numaralı yöntemimiz de bu olsun. Soru kökünü okuduktan sonra hemen şıklara bir göz atın. Böylelikle beyniniz hem soru hakkında, soru kökü hakkında hem şıklar hakkında bilgi sahibi olduğu için paragrafta aranan özelliği, aranan nesneyi, aranan neyse artık onu bulmaya yönlendirilecek. Altı çizili, koyu yazılı olan kelimelere çok fazla dikkat etmeniz gerekiyor. Öyle onların eften püften altlarını çizmeyin. Onları böyle parmağınızla işaretleyip metni de o şekilde okuyun ki metni okuduğunuzda o altı çizili, koyu yazılı ifadeleri unutmayasınız. Söylenemez, getirilemez, değinilemez gibi olumsuz ifadelere ya da tam tersi söylenebilir, değinilebilir, getirilebilir gibi olumlu ifadelere çok fazla dikkat etmeniz gerekiyor. Belki de bütün öğrencilerin çok fazla müzdarip olduğu bir konu var. Uzun paragraf soruları. Bazen oluyor ki bir sayfanın yarısı kadar, bazen oluyor ki bir sayfa kadar uzun paragraf soruları gelebiliyor.
Öncelikle şunu söyleyeyim. Hayatınızda çözeceğiniz belki de en kolay sorular o uzun paragraf soruları oluyor. Yani demem o ki uzun sorulardan asla korkmayın. Paragrafları okurken işaretleme yapmanız da epey önemli. Paragrafları okurken önemli ifadelerin, anahtar kelimelerin altını çizerseniz bu sizin paragrafın tamamını tekrardan okumanızın önüne geçecektir. Bu da epey bir zaman kazandıracaklar size. Çoğunuz biliyorsunuzdur eminim ancak ben yine de söyleyeceğim. Tıpkı soru köküne dikkat etmeniz gereken yerde söylediğim gibi burada da ana düşünce olayı söz konusu. Ana düşünce %90 ifadeyle, bu zamana kadar çözdüğüm sorularda hep böyle oldu. %90 ifadeyle söylemek gerekirse paragrafın son cümlesi ana düşüncedir. Ancak dediğim gibi %100 olan bir durum yok. Siz yine de paragrafın tamamını dikkatli bir şekilde okuyup ana düşünceyi o şekilde çıkartın. Ana düşünce demişken buna da değinmek istiyorum. Ana düşünce ve konu nedir? Şunu unutmayın. Yazarın söylemek istediği bir şey vardır. Bunu bir paragraf yazarak söylemiştir. İşte bu söylemek istediği düşünce ana düşüncedir. Yani yazarın ne anlattığı değil, ne anlatmak istediğidir ana düşünce. Konu ise ne anlatmak istediği değil, ne anlattığıdır. Metinde anlatılan şey konudur. Metinde anlatılmak istenen ise ana düşüncedir. Öğrencilerim soru çözerken çok fazla yapıyor bunu. Ben de ısrarla uyarıyorum. Şıkları çizmeye başlıyorlar. Mesela doğru cevabı bulmuş, Ceyhan'ı bulmuş. Misal veriyorum. A, B, Denizli ve Edirne'yi direkt eliyor. Ceyhan yapıyor. Sen cevabı Ceyhan buldun. Sen niye diğerlerini eliyorsun ki? Denizli ve Edirne'yi okumadın bile. Veya Denizli'yi okumadın bile. Niye diğerlerini eliyorsun? Değildir. Sana göre değildir. Ama evet, şıkları size çizmeyin demiyorum. Tabii ki şıkları çizeceksiniz. Ancak öyle rastgele değil, emin olduğunuz şıkları çizin. Çünkü eğer ortaokul dönemindeyseniz 4 şık, lise dönemindeyseniz 5 şıklı sorular çözüyorsunuz. Yani aslında söylemek gerekirse 4 şık içerisinde 2 tane şık birbirine çok yakındır. Biri doğru cevaptır, birisi çeldiricidir. Diğer ikisi genellikle sorudan alakasız sorulardır. Yani siz her zaman şunu söylersiniz. İki şık arasında kaldım hocam. Hep iki arada kaldım hocam. Bu böyle. Zaten soruyu soran kişi bunu böyle çıkartmak istiyor. Yani bunu böyle yapmak istiyor. Dolayısıyla size söylemem gereken nokta, o iki şıkkı veya o fazladan olan 3 şıkkı tespit edin. Ardından onları güzelce kesin olmayacak şekilde çizin. Ardından diğer iki şık arasında kaldığınızı ifade edecek şekilde doğru şıkkı işaretleyin. Diğerine de boş bırakın ki tekrar dönüp baktığınızda hangi iki şık arasında kaldığınızı hemen hatırlamış olasınız. Yine aynı şekilde denemelerde çok fazla gördüğüm sıkıntı şu. Paragraf soruları çok sıkıcı olduğu için öğrencilerde kalemle oynama, işte parmak çıtlatma, Ayak sallama, tırnak yeme gibi böyle dikkatinizi dağıtacak çok fazla şey yapıyorsunuz. Bunları yapmamaya ehemmiyet göstermeniz lazım. Çünkü bunlar dikkatinizi dağıtacak. Bir süre sonra kaleme odaklanacaksınız ve paragraf sorusunun okuduğunuz bir kısmı varsa dahi aklınızdan uçup gidecektir. Özellikle paragraf testi dağıttığımda paragraf sorularını çözerken çocuklar böyle fısır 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 bir ses gelmeye başlıyor. Yani çocuklar ister istemez dudaklarını kıpırdatmaya ve soruları o şekilde çözmeye başlıyorlar. Bu şekilde ses çıkartmanız sizin dikkatinizi daha çok bozmaya ve soruları da haliyle daha geç anlamaya sebebiyet verir. Bunu ister istemez yapıyorsunuz. Bunu yaptığınızı fark ettiğiniz anda bunu sonlandırmanız gerekiyor. Soruları tamamıyla dudaklarınızı dahi kıpırdatmadan gözlerinizle içinizden okumanız gerekiyor. Şu an yaz tatiline girdik. Malumunuz önümüzdeki sınavları hazırlayacak olan öğrencilerin işine gelecektir bu video daha çok. Söylemem gereken bir diğer nokta şu. Haftada en azından 20-30 paragraf sorusu çözmeniz lazım. Bu size antrenman sağlayacaktır. Bu 20-30 sorusu da yanlış anlaşılmasın. Sınav dönemini kastetmiyorum. Yaz tatilinde hafta sonları bile bu soruyu çözmeniz lazım. Çünkü ne kadar çok soru çözersiniz o kadar pratik yapmış olursunuz. Benim size söyleyeceklerim bu kadar. Sizin paragraf konusunda arkadaşlarınıza yardım olmak veya bana unuttuklarımı hatırlatmak için söyleyecekleriniz varsa yorumlar bölümünde bunları belirtebilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Esen kalın.